Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de pet takas yapacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. yirmi dört saat boyunca pet takas etmeye çalışacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sadık dost takas etmeye başladık arkadaşlar. Şimdi birisini arıyorum. Sen. Sadık dost gitti bile. Sadık, sadık dost, sadık dost, sadık dost istiyorum. Sadık dostu zaten sahibim. Takas, takas etmek. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Burada birisi var. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Şey yapalım. Şey yapalım. Acaba ne diyecek? Kabul etti. Ee, ben sana tukan vereceğim. Sen bana ne vereceksin bakalım. İnşallah güzel şey verir. Hala vermedi. Dinozor mu? Gerçekten mi? Ger- gerçekten mi? Ne diyor? Evet dedi. Oha! Tukan'a karşılık dinozor mu? Şaka, oha, gerçek mi? E arkadaşlar bir şey daha söylüyor. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Sen. Ne yani bugün kanal, kanalın için bir video çekiyorsun diyor. <gasps> Evet. Evet yazalım. Evet. Takip. Takip ediyor musun? Acaba ne yazacak arkadaşlar? Oha, evet takip ediyormuş. Arkadaşlar takipçimle karşılaştım. Şöyle kabul ede kabul edelim. Kabul etti. Bekleyelim arkadaşlar. Acaba ne diyecek? <gasps> Kabul etti arkadaşlar. Oha, dinozor verdi bana. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Arkadaşlar ben anlamadım. Arkadaşlar ben şimdi ona bir tane böyle rengarenk koyun vermek istiyorum. Acaba o bana ne verecek? İnşallah güzel bir şey verir. Ve kırmızı panda verdi. En istediğim petlerden biriydi. Çok teşekkür ederim. Yani ben kırmızı pandayı istiyordum. Ama yoktu. Hiç kimse de vermiyordu. Efsanevi pet istiyorlardı. Hayırdır yani. Size ne efsanevi petten? Ee, ne versem? İnek, inek vereyim mi? Hmm, inek vereyim mi? Yok. En iyisi kara kedi vereyim. Tamam. İnşallah kabul eder. Özgü T V yazmış arkadaşlar bir de. Ay şaka yapıyor. Arkadaşlar bir tane daha istek atalım. Arkadaşlar şimdi bize ne verecek acaba? Siyah tek boynuzlu at verdi. Ben de sana şey vereceğim. Ee, rengarenk koyun vereceğim. Arkadaşlar bu bizim takip... Ay arkadaşlar inanamıyorum ben diyor arkadaşlar, kesin siz şey diyorsunuz. Bu senin kesin arkadaşındır ya da kardeşindir. Hayır arkadaşlar, bu ben bu, bu kişiyi hiç tanımıyorum etmiyorum. Bu benim takipçimiz. dört abonem var. dört abonemin bir tanesiymiş. Arkadaşlar ben şu an inanamıyorum. Takipçimle karşılaştım. İlk defa bir takipçim oldu. Eğer arkadaşlar bu senin kardeşin derseniz üstümüzde arkadaş bile şey olmuyor. Acaba ne diyecek bakalım. Bekliyoruz. Seni özledim. Kana. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Sen diyor. Biz de evet yazalım. Büyük Bugün kanı bugün falan tamam. Bizi çok sevdi. Ronnie geldi. Ronnie ile bir şey takas etmek istiyorum. Ne etsem? Al. Bana futbol topu annem Mido'mu verdi. Bir diyelim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. İster misin? Almak ister misin? Ee, arkadaşlar şu an cevap bekliyoruz. Aslı'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Farklı bir sadık dost istiyor. Arkadaşlar Aslı'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Ronnie acaba bana ne verecek? İki saat oldu hala. Bir bekleyelim. Ne veriyorsun bana? Binek sadık dost istiyor. Ben de binek sadık dost al sana. Ne versem, ne versem. Al sana şeker tek boynuz. Bende tek bu var. İster misin? Su tavşanı istiyormuş. Bende su tavşanı var. Arkadaşlar kabul etti. Ben de kabul ettim. Arkadaşlar bir su tilkim oldu. Ay buz tilkim oldu. Çok mutluyum. Bunun ismini Layla koyacağım. Şöyle alalım. Nerede? İşte burada. Hem de binek. Çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyeceğim gene. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Diyelim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. elli bin defa dedim artık. Bana bunu vermek istiyorsun. Ağla Doğan. Evet. Almak ister misin? Bugün kanal, bugün kanal. Arka, benden punk tek boynuz istiyor. Evet. Hayır tabii ki de. Canım sen bana ayıcık vermelisin. Mary gel senle de yapalım. Ee, lütfen al. Almak ister misin? Almak ister misin? Almak ister misin dedim. O bana ne diyecek? Tamam. Ben de efsanevi bir pet istiyorum. Efsanevi bir hayvan istiyorum. Ateş ejderhası verdi arkadaşlar. Kabul ettik.
Arkadaşlar ve bana ateş ejderhası geldi. Şu an çok mutluyum. Bu Punk tek bonus istiyor. Ben sana bütün şeyleri sayacağım. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Takip ediyor musun? Ama arkadaşlar şey, buz tilkisi istiyor. Bende buz tilkisi var ama ben güzel bir pet isterim yani. Al buz tilkisi, Ala Doğan veriyor bana. Arkadaşlar zaten Ala Doğan ile şey bu bu takası işte acil deyin. Hoşça kal. Ronnie gene bana istek attı arkadaşlar. Ronnie'ye ben ne versem böyle bir tane manikür vermek istiyorum. Ronnie. Arkadaşlar Ronnie reddetti olabilir yani. Jisoo. Jisoo. Bugün kanalım için bir video çekeceğiz diyeceğim. Bugün, bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Sadık dost takas etmek ister misin? Sadık. Sadık. Bir dakika şurada vardı. Bana ne verdi? Alira verdi. Yani onu Aa, bu jejleri bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Almak ister misin? Bu sadık dosta zaten sahibim diyeceğim. Bu sadık dosta zaten sahibim. Bu sadık dosta zaten sahibim. Olur. Tavus kuşu şafağı. Ama arkadaşlar bu zaten ben bu sadık dosta da sahibim. Arkadaşlar şöyle takipçilerimize öpücük göndereyim. Leonard. Wow. Oha. Arkadaşlar şu an takipçim bana bir şey verecek. Punk tek boynuz diyor. Bende yok diyeceğim. Bende. Bende yok. Çünkü çünkü hep isteyecekler. Ben biliyorum artık. Bir tane pet ver ha. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Yani siz beni hemen tanıdınız. Yok yok bende yok. Siz beni hemen tanıdınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana en iyi petlerden verdiniz. Bana marul yaptığın hiç hoş bir şey değil. O zaman ben de sana inek veririm. Adaletli bir anlaşma olur. Yani geliyor bana arkadaşlar şey veriyor. Bye bye, bye kuş veriyor bana. Al.
Bana şey ver, mavi kirpi ver o zaman. Mavi, mavi, mavi kirpi. Evet arkadaşlar, bugün kanalım için bir video çektik. Ay, arkadaşlar şu laf çıktı. Hoş, hoşça, hoşça kal. Hoşça kalın. Takip. Ay bugün. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Hoş. Hoşça kal. Arkadaşlar hoşça kalın. Bir like bir abone istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. O yüzden hoşça, hoşça, hoşça. O yüzden hoşça kalın. Video bitiremedim.